Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe Sevinci 155. sayfadaki mektup konusunu, nasıl mektup yazılır, iyi bir mektup, iyi yazılmış bir mektubun özelliklerinin neler olduğunu anlatacağım. Evet, beraber başlayalım. Sayfa 155'i açalım Türkçe Sevinci'nden ve mektup konusundan başlayalım. Şimdi mektup ne? Önce ondan kısaca bahsedelim. İnsanların duygu düşüncelerini paylaşmak istedikleri, karşılıklı olarak haberleşmek istedikleri yazı ile ifade edilen, yazı yazarak ifade edilen bir haberleşme aracıdır. Genellikle de posta aracılığıyla birbirine gönderilen, zarfa konulan yazılı kağıtlardır. Çok fazla mektup görmüyoruz. Şimdi daha çok gelen mektuplar apartmanlarımıza veya evlerimize gelir. Ya kredi kartı ekstralarımız gelir, faturalarımız gelebilir, bazı bilgilendirme mektupları gelebilir. Önceden cep telefonları, akıllı telefonlar ve işte telefon çok yaygın olmadığı için insanlar haberleşmek için genellikle mektubu kullanırlardı. Ben hatırlıyorum, benim ilkokul dönemimdeyken mektuplaştığım arkadaşlarım vardı. Ankara'da, Edirne'de arkadaşlarım vardı. Onlarla telefonla görüşme gibi bir imkanımız olmadığı için mektup atardık birbirimize veya kartlar atardık. Şimdi gelin beraber iyi yazılmış bir mektubun özellikleri neler, onlara bakalım. Ekranımızı büyütelim. Evet. Burayı tekrar okuyalım. İnsanlar duygu ve düşüncelerini karşılıklı haberleşmek için yazarak ifade ederler. Genellikle posta aracılığı ile birbirlerine gönderilen, zarfa konulan yazılı kağıtlara biz mektup diyoruz. Şimdi iyi yazılmış bir mektubun özellikleri vardır çocuklar. Bu özelliklerden bazıları şunlardır. Tarih kağıdın sağ üst kısmına yazılır. Bunu bir A4 kağıdı olarak kullanırsak beraber bir örnek oluşturalım. 20 Mart 2020 tarihinden bir mektup yazıyoruz. Tarihimizi kağıdımızın sağ üst köşesine yazdık. Hitap kısmı mektubun başlangıcıdır. Tarihin hemen altında ve kağıdı ortalayacak kısımda yer almalıdır. Hitap kısmı dediği şey seslendiğimiz kişi. Sevgili dedeciğim.
Bu mektubu kime yazdığınızı belirtir. Hitap ettiğiniz kişi kim? Kime mektup yazıyorsunuz? Ben sevgili dedeme mektup yazmak istiyorum. Unutmamamız gereken bir nokta da hitap kısmında hepsini büyük harfle değil, sadece kelimelerin ilk harfleri büyük olacak şekilde yazarız. Sevgili dedeciğim. Tarihim hemen altında ve kağıdı ortalayacak kısımda yer almalıdır dedik. Üçüncü özellik, mektup sağ alt köşesinde yazanın adı soyadı yer almalıdır. Sağ alt köşe burası. Biz mektubumuzu yazdıktan sonra alt köşeye Sevilay Pala Arslan diye yazan kişinin ben olduğumu belirtmek için adımı ve soyadımı yazıyorum. Adres de sol alt köşede isim ve imza ile aynı hizada olmalıdır. Evet, ben imzamı da buraya attıktan sonra karşısına, yani sol alt köşeye adresi veriyorum. Kendi adresimi veriyorum. Özel Tuzla Kale Koleji Yalıboyu Caddesi numara 47 Tuzla İstanbul diye. Adresi tam yazmadım. Bu şekilde yazalım. Adresi de buraya belirtiyoruz. Şimdi adres sol alt köşede isim ve imza ile aynı hizada olur diye yazdık. Gelelim mektubumuzun içeriğine. Arada kalan bölüme biz kendi duygu ve düşüncelerimizi veya yaşadığımız bir olayı, bir isteğimizi, başımızdan geçen herhangi bir olayı yazabiliriz. Ben dedeciğime ne yazmak istiyorum? Sevgili dedeciğim, bugünlerde canım çok sıkılıyor. Çünkü seni çok özledim. Umarım iyisindir. Yaz tatili gelse de Bir an önce kavuşabilsek. Babaanneme de çok selam söyle. Ellerinizden öperim. Evet, kısa bir mektup yazdık dedemize. Siz tabii içerisini daha da uzatıp genişletebilirsiniz. Ne yazmak istiyorsanız. Yaşadığınız, mutlu olduğunuz anları paylaşabilirsiniz. Başınızdan geçen çok güzel hatıralardan, anlardan bahsedebilirsiniz. Mektubun içeriği size kalmış. Kısaca bir mektup yazdık. Unutmamamız gereken şey, hitap ederken kelimelerin ilk harflerinin büyük olması gerektiği, mektup yazacağımızda tarihin sağ üst köşede olması gerektiği, mektubu yazan kişinin adı soyadı ve imzası. İmza her zaman ismin üstüne atılır çocuklar. Bunu da unutmuyoruz. Ve imza ve ismin tam karşısına da adresimizi belirtmeyi unutmuyoruz. Şimdi gelelim, burada bir mektup örneği var. Beraber inceleyelim. Evet. Biraz büyütelim. Gördüğünüz gibi tarihi üstte atmış. 2018 yılında yazılan bir mektupmuş. Hadi beraber okuyalım. Bir tek kısaltırsak daha net göreceğiz herhalde. Evet. Sevgili Turgay, mektubunu aldım. Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Annem, babam ve kardeşim de iyiler. Onlar da seni çok özlemişler. Ayrıca bizim sınıftaki diğer arkadaşlar da seni çok özlemiş. Geçen gün Ali mektup adresini istedi. Ben de verdim. Bu yıl derslerim çok iyi. Babam sınıfımı geçersem tatilde sizin oraya gelebileceğimi söyledi. Bu arada senden istediğim kitapları göndermişsin. Çok teşekkür ederim. Umarım sen de yeni okulun ve arkadaşlarınla kısa bir süre içerisinde kaynaşırsın. Hoşça kal. Evet, Bilge Yıldız bir mektup yazarak bize bir mektup örneği göstermiş çocuklar.
Şimdi gelelim bir sonraki sayfamıza. Bir sonraki sayfamızda da mektubumuzu yazdık, çok güzel. Ama mektubu nasıl göndereceğiz? Mektubu bir zarfın içine koyarak, çünkü içinde yazacağımız yazılar özel olabilir. Mektubu bir zarfın içine koyarak, zarfımızı da postaneye yollayarak, bırakarak mektubumuzu göndereceğiz. Şimdi örnek bir zarf göstermiş bize. Hep beraber buna bir bakalım. Zarfın üzerine yazı yazmayı öğrenelim demiş. Aşağıdaki mektubun zarf örneğini inceleyiniz. Evet, burada yazan kişi, yani mektubu yazan kişi kendi ev adresini göndermiş, yazmış. Mektubun sol üst köşesine, sağ alt köşede de mektubun hangi adrese gideceği var. Evet, biz birazdan kendimiz bir zarf oluşturacağız, adres yazacağız. Unutmuyoruz, mektubu gönderen kişi, yani bizler, sol üst köşeye kendi adresimizi yazıyoruz. Sağ alt köşeye de nereye gideceğini yazıyoruz. Yani mektup buradan buraya gelecek. Yazayım. Kalemin boyutunu bir tık büyütelim. Evet, mektubumuz nereden nereye gidecek çocuklar? Tekrar çiziyoruz. Bu adresten okulun olduğu adrese gidecek. Şimdi beraber bir zarfımız olsun. Zarfın üzerine de biz yazalım. Evet, mektubu gönderen kişi kim? Yukarıda gördüğünüz gibi önce adını ve soyadını yazıyor. Sonra kendi bulunduğu yerdeki adresi yazıyor. Evet, şimdi mektubu gönderen kişi ben olduğum için yazalım. Sevilay Pala Arslan diye yazalım. Önlüğümüzde değmezse. Evet. Adresimizi buraya verelim. Tuzla Kale Koleji. Biraz büyük oldu ama sizlerin daha net görebilmesi için. Normalde zarfın bu kadar bölümünü kapsamayacak. Evet. Tuzla Kale Koleji ve adresleri nokta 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 diye göstereceğim. Biraz çizgiler oluştu ama fark etmiyor. Şunları nokta yapabiliriz. Nokta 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 nokta. En sonunda Tuzla, İstanbul diyerekten not alıyoruz. Evet. Zarfın tamamını kapsadı gibi olacak ama sadece sağ üst köşeye göstermek için yaptık. Şimdi silelim. Silelim. Ve sabitleyelim. Yani şu kadar bir alanda çocuklar biz kişinin kendisini gönderecek. Yani Sevilay Pala Arslan. Postane Mahallesi, Yalıboyu Caddesi, No 47, Tuzla, İstanbul. Evet. Şuradan hareket ettirdiğimizde de bakın görüyorsunuz, hitap ederken gene kime gideceğini Sayın Turgay Kurt diye göndermiş. Biz de şöyle kalacak şekilde Sayın Hasan Pala diye notunu alalım. Şöyle. Şuradan çıkarsak. Neresi olsun? Çankaya No 36 Ankara diye kısaca bir adres yazalım. Evet, ekran kaydı ama merak etmeyin. Şöyle ayarlayacağız. Evet. İşte size bir zarf ve mektup örneği. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Zarf ve mektup örneğini gördük. İlerleyen zamanlarda hep beraber bir mektup yapıp en sevdiğimiz ailemize, eşimize, dostumuza göndereceğiz. Evet. Şimdi ekranımızı bir silelim. Tahtamızı silelim. Bir sonraki konumuz olan tebrik kartı hazırlamaya geçeceğiz. Evet. Şimdi sayfa 157 gördüğünüz gibi bir tebrik kartı oluşturacağız çocuklar hep beraber. Evet, tebrik kartı neymiş? Bunu inceleyeceğiz.
Tebrik kartı örneği nasıl oluşturulur bunu da göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi Türkçe Sevinci kitabımızda bir sonraki sayfada tebrik kartı örneğini görüyoruz. Tebrik kartı örneğinde genelde tebrik kartları süslü kağıtlardan, süslü daha kalın kağıtlardan oluşuyor. Etrafında çiçek var. Bu çiçek yerine başka bir şey de olabilir. Tebrik kartları da olabilir. Renkli bir kağıt da olabilir. Renkli bir kartondan da olabilir. Arkasına tebrik ettiğimiz kişiyi ne amaçla tebrik ettiğimizi de belirtmemiz gerekiyor tabii ki. Örneğe bir bakalım. Canım dayıcım, yeni yılınızı kutlar, yeni yılın barış ve sağlık getirmesini temenni ederim diye Ali Ferhat Dikme bir tebrik kartı göndermiş. Tebrik kartı göndermesinin amacı yeni yılı kutlamak için. Tabii bizler bayramları kutlamak için de gönderebiliriz ya da yeni bir iş başvurusunda bu işe başlamıştır. Onu tebrik etmek için de gönderebiliriz. Yeni bir okula başlamıştır. Onu tebrik etmek için de gönderebiliriz. Dediğim gibi tebrik etmek istediğiniz konunun içeriğini en iyi sizler biliyorsunuz. Hangi amaçla olursa olsun gönderebilirsiniz. Burada da Ali Ferhat Dikme dayısının yeni yılını kutluyor ve bu yüzden de ona bir tebrik kartı gönderiyor. Tebrik kartı gönderirken mektup kadar uzun değil, daha kısa. Canım dayıcığım diye gene hitap ediyor. Hitap sözcüğü kullanıyor. Yeni yılınızı kutlar ve yeni yılın barış ve sağlık getirmesini dilerim şeklinde kısa, öz duygu ve düşüncelerini belirten bir yazı yazıyor. İsmini alta yazıyor, üstte de isminin kendisine ait imzasını atıyor. Unutmuyoruz, isim altta, imza her zaman ismin üstündedir. Evet, tebrik kartı örneğimiz bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi davetiye örneğine geçelim. Davetiye örneğinde evet. Gene mektupta ve tebrik kartında olduğu gibi bir konumuzun olması lazım. Yani birilerine göndermek, davetiye göndermek istediğimiz kişilerin bize gelebilmesi için bir amacımızın olması lazım. Buradaki örneğe bakalım. Evet, sokak çocukları için düzenlediğimiz kermeste sizi de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. 2C sınıfı öğrencileri yazmış. Demek ki davetiye ne için düzenleniyor? Bir kermes düzenlemişler ve bu kermeste sizleri de aramızda görmek isteriz diye eşine, dostuna, akrabalarına, arkadaşlarına, komşularına, belki de öğretmenlerine birer davetiye kartı hazırlamış 2C sınıf öğrencileri ve davetiye örneğinde olmazsa olmazlardan bir tanesi şudur.
Davet edeceksiniz ama geleceğimiz yer neresi? Yani bir yer, bir adres bildirmeniz gerekiyor. Ve biz bu adrese hangi tarihte gelmeliyiz? İşte bakın burada da bir tarih yeri belirtmiş. Davetiye örneğinin olmazsa olmazı bir adresimizin, bir yerimizin olması ve bir de tarihimizin olması gerekiyor. Evet. Gene davetiye örneği de tebrik örneği gibi kısa, öz, anlaşılır bir şekilde ne amacıyla, ne amaçla düzenlendiğini anlatacak bir yazı yazıldıktan sonra düzenleyenin ve yapanın kim olduğunu gene sağ alt köşeye belirterek, tarihi ve yeri de belirterek oluşturuyoruz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadar. Davetiye örneğinden, mektuptan ve aynı zamanda sizlerle birlikte bir tebrik kartı oluşturmanın nasıl olduğunu gördük. Evet, bununla ilgili etkinliklerimiz zaten sayfamızın altında bulunacak. Hepinize teşekkür ederiz.